Dede Korkut söylemiş. Lapa lapa karlar yağsa yaza kalmaz. Yapağılı yeşil çimen güze kalmaz. Eski pamuk bez olmaz. Eski düşman dost olmaz. Karakoç ata kıymayınca yol alınmaz. Kara çelik öz kılıcı çalmayınca hasım dönmez. Er malına kıymayınca adı çıkmaz. Kız anadan görmeyince öğüt almaz. Oğul babadan görmeyince sofra çekmez. Oğul babanın yerine yetişenidir. İki gözünün biridir. Devletli oğul olsa ocağının korudur.
Korkut Ata'nın anıtının ve mezarının hemen girişinde büyük bir levha yer alıyor. Levhanın bir tarafında Alişir Nevai'nin, büyük şair Alişir Nevai'nin bir sözü yer alıyor. O diyor ki, Türk milleti arasında Korkut Ata'dan daha büyük bir şahsiyet yoktur diyor. Levhanın diğer tarafında da Korkut Ata'nın bir sözü yer alıyor. Diyor ki, bencil ve kibirli insanı Tanrı sevmez. Evet, gerçekten çok anlamlı bir söz. Bencil ve kibirli insanı Tanrı sevmez diyor Korkut Ata. Ve şimdi Korkut Ata'nın mezarına gideceğiz. Onun ruhuna fatihalar göndereceğiz. Mezar tam karşımıza görünüyor ve heybetli bir anıt da hemen mezarı süslüyor. Bakalım Korkut Ata kimmiş, Dede Korkut kimmiş? O büyük şahsiyeti biraz daha yakından tanıyalım. Korkut Ata'nın adına yaptırılan anıtın tam karşısındayız. Burası bin dokuz yüz seksen yılında yaptırılmış ama daha sonra Nazarbayev tarafından iki bin beş yılında yeniden restore edilmiş. Burası yukarıdan bakıldığında bir kopuzu andırıyor. Kopuz zaten Kazak kültüründe, Türk kültüründe çok önemli bir saz. Çünkü Türk'ün sesi, sazı, mesajı o enstrümanda gizli. İşte burada da bütün bu anıt boyunca kopuzun hakimiyetini görüyorsunuz. Ve nitekim şu anda dört tane kopuz sırt sırta vermiş ve bir buradan bir anlamlı mesaj dünyanın her tarafına ulaşıyor. Çünkü Dede Korkut'un elinde, bir elinde saz vardı, bir elinde söz vardı ve o sazı ve sözü, o mesajları buradan dünyanın her tarafına yaymayı başardı. Dört kıtada şu anda Dede Korkut var, Korkut Ata var. Onu anlatan bir sembol. Onun hemen yanında da bir Piramite benzer bir sembol var. Burası bir çilehane, bir halvethane. Burayı ziyarete gelen insanlar orada üç defa dönüyorlar. Değil mi? Üç defa dönüyorlar Talgat. Üç defa mı dönüyor? Ziyaret ediyor. Allah'a dualarda bulunuyorlar. Dede Korkut'u burada büyük bir evliya olarak biliyorlar, Korkut Ata'yı. Ve onun şefaatine sığınarak Allah'a niyazda bulunuyorlar, duada bulunuyorlar, istekte bulunuyorlar. Piramit, dikkat ederseniz tek bir noktaya ulaşıyor. Yani Allah'a ulaşıyor. Demek isteniyor ki, Talgat'tan öğrendiğim kadarıyla anlatıyorum. Buraya gelen insan e, bu halvethanede, bu çilehanede nefsini bırakıp, enaniyetini bırakıp, kibirini bırakıp Allah'a yalvarırsa, yakarırsa o Allah'a ulaşır. Bir olan Allah'a ulaşır. Zaten Türklerin e, bütün tarih boyunca inanışında da tek Allah inancı hakim, gök tanrı inancı hakim. İşte burada da onun bir e, numunesini görüyoruz ve bu piramite doğru yaklaşıyoruz. Bakalım içeride biz neler göreceğiz. Evet, buyurun.
Енді мынау
Bismillah.
шығарда
Evet, üç defa döndük. Piramidin etrafında üç defa döndük. Böyle bir adet var. Yıllardır süren bir gelenek bu. Şimdi burada ne yapacağız Talgat? Dua mı edeceğiz şimdi?
Бұл жерде дуа қылады, намаз оқиды, ғибадат қылады.
Yani buraya gelen ziyaretçiler burada namaz kılıyor, dua ediyor. Kıble ne tarafta kıble?
Қыбла мынау батыс тарапта.
Yazın buranın çok kalabalık olduğu, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Rusya'dan, Altaylar'dan, Başkurdistan'dan, Azerbaycan'dan, dünyanın neresinde Türklerin yaşadığı bir topluluk varsa o bölgelerden buraya çok yoğun bir ziyaretçi akını olduğu söyleniyor. Ve şu anda da yine e, Kazak kardeşlerimiz Korkut Ata'nın mezarı niyetine bu piramidin etrafında dönüyorlar. Üç defa dönecekler ve daha sonra içeri girecekler. Halvethane adı verilen, çilehane adı verilen o küçük odada Kur'an okunacak ve Korkut Ata'nın ruhuna fatihalar gönderecekler. Ve e, çeşitli dileklerde, isteklerde de bulunacaklar. Burada yüzyıllardır süre gelen böyle bir adet, böyle bir inanış var. Şu anda da o inanışın canlı bir numunesini görüyorsunuz.
Siz her vakit gelir misiniz buraya?
Мен өткен сайын келіп кетемін осында.
Arada bir gelip gidiyorsunuz.
Иә, келіп көріп кетеміз. Мен Аралдан келе жатырмын, Қызылорда облысының Арал қаласынан.
Aral şehrinden geldiniz buraya.
Арал шаһардан келдім.
Yani buraya e, bütün Kazaklar gelirler mi? Her zaman her vakit gelirler mi?
Қазақтар келеді бұл жерге, көп келеді. Бұның
Korkut Ata kimdir? Korkut Ata.
А, Қорқыт ата енді бүкіл мұсылман халықтарының атасы ғой енді.
Evet. Bütün Türklerin ortak atası.
Бүкіл түркілерінің ортақ атасы.